Bir bıçak ver bakalım. Şimdi bunun yeme stili daha önce de söylediğimiz gibi bazı arkadaşlarımız koymuş, poşete koyulur ama tantuni yeme stili diğer dürümler gibi böyle buradan boruya başlanmaz. Ya da üçe dörde kesilmez. Sebebi şu, şu arkası katlanır, üzerinize şey dökülmesin diye. Ortadan kesilir.
Ben de ben de öğrenmek istiyorum Burcu, kusura bakma.
Şöyle, buralar kapalı olur.
Estağfurullah.
Ama son dönemde poşet takılıyor böyle, takıldığı gibi. Ama tantuni yenecekse böyle üçe dörde bölünmez, sadece ikiye bölünür. Çatal bıçak kullanılmaz.
Alkış alalım Mehmet Şef için.
Hemen arkasından tak biber atılır ki ikinci hamle gelsin diye. Aç bakayım şöyle bir görelim.
Şöyle vereyim. Bir saniye.
Burada bir çiftli var.
Yo şef, çift olarak koymadım. Tek. Aşağıdan.
Yemek yemek bir sanattır.
Afiyet olsun şefim.
Nasıl durum?
Şefim, aa, boru deyince ben düz boru anladım. Dirsek boru değil de böyle.
Boru zaten düzdür ya.
Yok, diğer arkadaşlar böyle deyince öyle geldi.
Dirsek boru derdik o zaman. Sen nasıl oğlum bu tür hamlelerle aran iyi mi?
Yemek güzel şefim. Tadından da göreceksiniz. Çok başarılı bence.
Şimdi en iddialı olan
Tabii ki ben.
açılmış.
Şefim açılmadı. Ben buna eti çok koyayım derken yedilik bir maç gibi oldu.
Sar, ben böyle yemem.
Sarayım.
Sar bir usta edasıyla şöyle bir sar, poşete bir koy.
Sarayım, ayıp ediyorum şefim ya. Yağlı yağlı nasıl? Şöyle yapacağız şefim böyle. Uf be abi. De böyle.
Şöyle.
Şundan da tadın acayip on numara oldu. Özel yaptım. Allah aşkına şundan da yiyin arkasına.